Kızlar hadi gelin. Geldik. Kızlar hadi siz de gelin. Geldik. Hemen geldik. Gelin gezelim bakalım. Aynen. Ah, orada bir tane, birkaç tane çocuk var. Onları kandırıp atölyemize getirebilirim. Atölye değil. Kaçırma yön ortamımıza. Aa, merhaba çocuklar. Aa, merhaba. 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 Çocuklar. Bakın burada çok tatlı bir köpüş var. Köpüş değil, köpek. Çeki de sevelim. Buyurun. Oo, çok tatlı. Çok tatlı bu. Gözlerime inanamıyorum. Simli bir miniş. Bunun pıllarını alırız ha. Bir şey mi dediniz acaba? Yok, bir şey demedim. Tamam. Oo, çok tatlı. Ben de, ben de. Oo, ben de. Çocuklar şu tarafta. Hmm, benim evimde daha çok var onlardan. Oo, tamam. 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 Aynen tamam. Hadi gidelim çocuklar. Şu tarafta. Ruf, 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 ruf. Gitme. Boş ver, zaten daha çok var onlardan. Aynen doğru. Beni de bekleyin. Gelin çocuklar. Geldik. Benim evim burası. Hadi. Gelin çocuklar, geliyoruz.
Of ya, ayakta duramıyorum. Durursun durursun. Giremiyoruz kanka böyle, sen geç. Tamam, ben sen de sonra gelirsin. Hayır, ben de geliyorum. Arkadan sesler geliyor. Özür dileriz. Gelin çocuklar.
Kırdın mı kasaba mı?
Burası harika. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim.
Alkış. Alkış. Alkış.
Tekrar. Hadi gelin çocuklar. Ben geldim. Ben de geldim. Uçarak geldim. Oha. Hiç oha demek kötü. Haha, sizi saf çocuklar. Sizi kandırdım. Hey, bu hiç hoş bir şey değil. Hmm. İlk önce seni bir alayım. Nerede bu kafes? Ay, burada kafesimiz. Sen bunun içine gir bakalım. Çabuk. Çabuk bunun içine gir. Bunu neden yapayım ki? Gir yoksa seni bıçaklarım. Ay tamam. Psikopat insanlar var. Çabuk. Ay tamam.
Olmadı. Anne cici, anne cici, cici, cici.
Arkadaşlar arkadan sesler gelirse özür dilerim. Hı, evet oldu. Höt, siz de şu tarafa doğru gidin. Ay tamam, korktum bu insandan. Minişten minişten. Bu korkunç zamanda şaka yapmanın sırası mı? Geçin bakalım. Geçin şuraya. Geçin şuraya. Hı. Safın teki. Siz, siz biliyor musunuz? Azıcık da pislikler. Neyse. Hadi kapıyı kilitliyorum. İyi havasızlıktan ölmeler.
Kızlar nasıl kurtulacağız buradan? Hiçbir fikrim yok. Benim de nasıl kurtulacağız? Bilmiyorum. Ama bir şekilde kurtuluş yolunu, yolunu bulacağız. Vallahi ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama dediğin gibi bir şeyle kurtu, kurtuluş yolunu bulacağız. <laughs> Oh kafam. Oh kızlar nasıl çıkacağız? Şimdi şuraya koyalım. Süs ol, süs niyetine. Ne diyorsun kızım, şakanın zamanı mı? Vallahi doğru söylüyorsun. Hmm. Kızlar uyanmamız lazım. Ay aslında bayıldık ama neyse, ne yapacağız kızlar? Buradan bir kaçış, kaçış yolu bulalım. Vallahi ben uyuyorum, haberiniz olsun. Siz kaçış yolu bulunca beni de çağırırsınız. Uyandırırsınız. Ben şu yataklarda yatmayı düşünüyorum. Özür dilerim arkadaşlar, yanlışlıkla düşürdüm. Ne yapacağız? Neyse ben uyuyorum. Dediğim gibi uyandırırsınız. Bir dakika şöyle yapalım. Olmadı. Aynen ben de sana bakayım en iyisi. Tamam.
Hmm. Kız dur, başımı döndürdün benim de. Ne yapayım? Nasıl çıkacağız? Hmm. Aklımda birkaç fikir var. İlk önce gideceğiz. Anahtarı bulmaya çalışacağız. Her yere bakacağız. Yataklarımızın altına, yastıkların altına. Bunun içine, yatağın altına, bunun arkasına, altına, her yere. Ondan sonra gideceğiz. Ondan sonra o anahtarı bulacağız. O kafesin kutusunu açabilirsek. Ondan sonra kafesin kutusunu açacağız. Ondan sonra onu çıkaracağız. Ondan sonra gideceğiz. Güvenlik görevlisini bayıltacağız. Üstüne basa basa kapıyı açıp çıkacağız. Çıkacağız. İşte planım böyle kızlar. Gerçekten alkışlıyorum seni. Ben de seni hep dinledim, alkışlıyorum. <laughs> Ne yapacağız? Çocuklar, sizi kurtarmaya geldim. Seni açayım aslında, bu kilitli değil. Anahtarı falan yok. Çık buradan, bunu çık. Çıkamıyorum ki. Çık dedim. Arkadaşlar biraz önce yüzüm gözüktü. Çıktın evladım. Evet. Hadi çıkalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bu videodan çıkaracağınız ders şudur. Sakın siz de böyle tanımadığınız insanlara cevap falan vermeyin. Şeker verdiyse bak şurada daha çok var ayıcık alayım sana falan filan derse inanmayın, kanmayın yani. Size bunu öneriyorum. Bu videodan bu ders çıkartmanız lazım yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.